Beyler, beyler. Abi kaptanlar, arkadaşlar, bakın. yedi yüz kişilik yere üç bin, üç bin beş yüz, dört bin tane taraftar geldi. Ne için? Sizin üstünüzde taşıdığınız arma için. Bizim için, bizim için hiçbir şehir önemli değil. Bursa olsun, Mardin olsun, neresi varsa bu taraftar sizin arkanızda. Ama sahadaki futbolu biz hak etmiyoruz. Kısa ve net. Vallahi yakışmıyor. Bakın, bakın abi. Kaptanım. Bak, siz bu camiayı çok iyi biliyorsunuz. Bu şehir gerçekten stres kaldırmıyor. Kurban olayım abi bak.
Ya senin yaşadığın biz, biz sizden, tamam kardeş, Enes abi biz sizden daha kötü durumdayız, daha kötü.
Daha önümüzde, daha önümüzde yirmi hafta var.
Biz mecbur. Tamam
Biz size güveniyoruz. Siz hepiniz başarılı futbolcularsınız. Bakın, biz size kanınızın son damlasına kadar güveniyoruz. Her yerde yanınızdayız. Ama Allah için birazcık. Kardeşim, sen de kardeşim kendini sanma. Biz senin arkandayız, tamam mı? Biz sana her zaman desteğiz.
Bravo, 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 bravo.